Önerge üzerinde söz talep eden Tekirdağ Milletvekili Sayın Candan Yüceer. Buyurun Sayın Yüceer.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yine yeni bir A K P icadıyla karşı karşıyayız. Önümüze getirilen bu seferki icadın adı dezenformasyonla mücadele, yalan haberlerle mücadele. Kılıf bu. Peki niyet ne? Niyet bambaşka. Niyet üzüm yemek değil, niyet bağcıyı dövmek. Siz ne derseniz deyin, hangi gerekçeyle güzellemeye çalışırsanız çalışın, bu bal gibi bir sansür yasası, hakikatle mücadele yasası. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar dersek eğer, gerçekten aslında hep böyle yapıyorsunuz. Çünkü fitratınızda istibdat var. Yasakçı bir iktidar olarak tarihe geçeceksiniz. Eğer bir ülkede medya baskı altındaysa, sansür varsa, otosansür artık normalleşmiş, zorunlu hale gelmişse, gerçekler yazılamıyorsa o ülkede demokrasi işlemiyor demektir ki ülkemizde de durum böyle. İleri demokrasi diye çıktığınız yolda varılan yer tam olarak üçüncü dünya ülkesi demokrasisi. Tam olarak bir istibdat rejimi. Yalanla mücadele edeceğiz güzellemesiyle bugün önümüze getirilen teklifle istenilen sahibinin sesi bir medya. Herkesin, her muhalefet sesinin susturulduğu bir yer. Tek sesli, tek kumandalı, tek manşetli bir medya. Bir toplum isteyen A K P iktidarı medya sermayesinin yüzde doksandan fazlasını kontrol altına almış. Ana akım medyayı dikensiz gül bahçesine çevirmiş. Yasaları, yargıyı, düşünce özgürlüğünün, ifade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırmış, yetmemiş, kontrol edemediğini internet medyasını, her çıkan ufacık küçücük bir muhalefetin sesini de bu teklifle susturmak, sindirmek istiyor. Medyanın gerçeklere ulaşmasını değil, servis edilen manipülatif içeriklerin kullanılmasını ve niteliğin, meslek ilkelerinin değil, emir alan köşesini bu iş için kullanan kullanışlı kalemlerin öne çıktığı bu medya düzeninde ne yazılıp çizileceğine, hakikatlere, hangi haberin, kimin, ne anlamda ne kadar öne çıkacağına işte bu hükümet komiserleri ve bunları oraya görevlendiren karar veriyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı sıfatını taşıyan sarayın propaganda başkanının bu hafta yayınladığı bülten tam olarak bunu yapıyor. Sözde hakikati belirliyor. Oysa ki Twitter geçtiğimiz senelerde Manipülasyonu engelleme politikalarıyla ihlal ettiği gerekçesiyle A K P ile bağlantılı olduğu iddia edilen yedi bin üç yüz kırk hesabı kapatmıştı. Şimdi herhalde derdiniz tüm gazetecileri sarayın memuru yapmak. Yalan hakikatin yerine geçsin diye mücadele veriyorsunuz. İktidarın eliyle önerisiyle üretilmeyen her türlü bilginin, A P, A K P propagandası yapmayan her şeyin dezenformasyon olarak kabul edilmesi gerektiği bir suç icat ederek önümüze getiriyorsunuz. Gerçeğe aykırı bilgiyi yayma suçu. kırk maddelik tüm kanun sanki bu madde için, yirmi dokuzuncu madde için yapılmış sanki. Ne olduğu belirsiz bir suçta, ne olduğu belli değil. Hakikati sarayın belirlediği bir suçta, siyasallaşmış, iktidarın sopası haline gelmiş yargının bu yasayı nasıl kullanacağı az çok ortada. Yalnızca basında değil değerli arkadaşlar, sosyal medyayı kullanan herkes bu yeni suç tiplemesiyle ve hapis cezasıyla karşı karşıya gelecek. Ülkemizde sansür, zorlama, baskı aslında had safhada. Biliyorsunuz bütün arkadaşlar Türkiye'deki rakamları verdi, nerede olduğumuzu gösterdi. İnterneti iki bin yediden itibaren kontrol altına almak için beş bin altı yüz elli bir sayılı yasada on dört yılda on sekiz kez ekleme düzenleme yaptınız. Öyle yaptınız, böyle yaptınız ama olmadı, gene olmayacak. Çünkü gücünüz hakikatin gücüne yetmeyecek. Çünkü özgür basına, iyi özgür insana gücünüz yetmeyecek. İşin acı tarafı da değerli arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında en acı tarafı açız, geçinemiyoruz diyor, diyen milyonların, on milyonu aşkın işsizin, Türkiye'nin dört bir yanındaki adalet arayışının gerçeğinden değil ya da memleketin, milletin bu halini umursamadan, israf içinde, ihtişam içinde yaşamanızdan,
Tamamlayalım lütfen.
bütün memleketin, milletin kaynaklarını yandaşa akıtmanızdan bu gerçekten rahatsız değilsiniz. Rahatsız olduğunuz tek şey bunların açığa çıkması, bunların sorgulanması, bunların konuşulması. O yüzden de bu teklifi önümüze getiriyorsunuz. Adalete dayanmayan güç, adaletle yönetmeyen her yönetim doğası gereği zalimdir ve zulümle yönetmek zorunda kalır. Eğer zalim ısrarla zulme devam ediyorsa bil ki sonu yakındır. Eğer mazlum da ısrarla direniyorsa bil ki zafer yakındır. Türkiye'de gazetecilik yapmak, yapmak gerçekten ateşten gömlek giymek. Bu ateşten gömleği giyen, sadakati her zaman gerçeğin peşinde arayan tüm basın emekçilerine şükranlarımı sunuyorum. Bu mücadelede her zaman yan yana yürüdüğümüzü söylüyorum. Ve evet baskı var ama direniş de var. Bizim umudumuzu arttıran da bu baskıya karşı her gün yükselen direniş. Ben selam olsun diyorum buradan karanlığa ışık olanlara. Selam olsun zalim Bolu Bey'ine karşı kör olanlara diyorum.